1.1 11 bölü 10 demektir. 11 bölü 10'un eksi k'nıncı kuvveti alındığında eksilikten dolayı sonuç 10 bölü 11'in k'nıncı kuvveti olacaktır. Bundan sonra k yerine 1 yazıldığında birinci terim 10 bölü 11, k yerine 2 yazıldığında ikinci terim 10 bölü 11'in karesi, k yerine 3 yazıldığında üçüncü terim 10 bölü 11'in kübü bulunacak. Bundan sonraki terimler bu şekilde sonsuza kadar gidecektir. Buna göre ikinci terim yani 10 bölü 11'in karesi birinci terime bölündüğünde ortak çarpan bulunacağından ortak çarpan 10 bölü 11 olacaktır. Ortak çarpan yani 10 bölü 11 birden küçük olduğundan bu serinin sonucu birinci terim yani 10 bölü 11 çarpı 1 bölü 1 eksi r yani ortak çarpan 10 bölü 11 olacaktır. Bu işlemi yapacak olursak 10 bölü 11 çarpı 11 eksi 10'dan 1 bölü 11 ters çevrildiğinde 11 bölü 1, buradan da 11'lerin sadeleşmesiyle sonuç 10 olarak bulunacaktır. Cevap D seçeneğidir.